Evet çocuklar, yine bir dersle birlikteyiz. Bugünkü dersimizin konusu matematikte toplama işlemi ile çıkarma işlemi arasında nasıl bir ilişki vardır? Toplama ve çıkarma işlemleri birbirleriyle nasıl bağlantılıdır? Bunu anlatacağım. Eğer hazırsanız başlayalım dersimize. Karşınızda bir örnek soru var çocuklar. Önce soruyu okuyoruz. Hep birlikte okuyalım. Hangi sayı ile on beşi toplarsak toplam kırk iki eder? Evet, soru hangi sayı ile on beşi toplarsak toplam kırk iki eder diye bize soruyor çocuklar. Verilen bilgileri yerlerine yazalım. Bize bir toplama işlemi verilmiş ama toplama işleminde çocuklar toplamdan biri verilmemiş. En başta ne verilmiş? on beş sayısı verilmiş. on beş sayısı ile bir sayıyı toplamışlar. Hangi sayı belli mi? Hayır, belli değil. Toplam verilmiş. Toplam kaç çıkmış çocuklar? kırk iki çıkmış. Evet, on beş ile bir sayıyı toplamışlar. Toplam kırk iki çıkmış. Acaba hangi sayıyı toplamışlar? Burada verilmeyen toplanan sayı acaba kaçtır? Bunu nasıl bulabiliriz? Çocuklar, verilmeyen bir sayı olduğu zaman şu kuralı unutmayın. Bulacağımız sayı, buradaki sayı toplamdan büyük müdür, küçük müdür? Bu soruya cevap vermenizi istiyorum. Yani şuradaki sayı kırk iki sayısından büyük müdür, küçük müdür sizce? Cevaplarınızı söyleyebilirsiniz sesli. Evet, küçüktür değil mi? Neden? Çünkü bundan büyük olması mantıksız olur. on beş ile toplanmış, toplamı kırk iki yapmış. O zaman bu küçük sayı ise bu sayıyı bulmak için sizce ne yapmamız gerekir? Küçük sayıyı bulacağız. Hangi sayıdan küçük? kırk iki sayısından, yani toplamdan küçük. Bunu bulmak için evet doğru, çıkarma işleminden faydalanacağız. Pekala, acaba hangi sayıdan hangisini çıkaracağız? Evet, cevaplarınızı verebilirsiniz. Doğru söylüyorsunuz. Büyük sayı kırk iki, küçük sayı on beş olduğuna göre büyük sayıdan küçük sayıyı ne yapacağız çocuklar? Çıkaracağız. Eğer kırk ikiden on beşi çıkarırsak bize verilmeyen toplananı buluruz çocuklar. Çıkarma işlemine nereden başlayacağız? Birler basamağından başlayacağız. Pekala, çıkaralım. ikiden beş çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Nereye gideceğiz? Komşuya. Komşudan bir onluk alırsak iki kaç olur çocuklar? Evet, iki on iki olur değil mi? Bir onluk aldı çünkü. Şimdi çıkartabiliriz. on ikiden beşi çıkarıyoruz. on ikiden beş çıkarsa kaç kalır çocuklar? Geriye doğru sayabilirsiniz aklınızdan yapamıyorsanız. on ikiden beş çıkarsa yedi kalır.
Burası bitti. Geçtik onlar basamağına. Buradaki dört rakamı komşusuna bir onluk vermişti. O zaman azalmaz mı? Azalır. Burada kaç kalır peki çocuklar? üç kalır değil mi? dördün yerinde üç kalır. üçten bir çıkarsa, evet sonucu söyleyebilirsiniz. iki kalır. O zaman sonucumuz belli oldu. yirmi yedi. Yani hangi sayı dediği yirmi yedi oluyor çocuklar. Bakın burada verilmeyen sayıyı bulmak için ne yaptık? Çıkarma işleminden faydalandık. Şimdi yirmi yedi sayısını yerine yazıyorum. Bakalım gerçekten de doğru sonucu bulmuş muyuz? Onu bir de kontrol edeceğiz çocuklar. Kontrol etmeden olmaz. Hata yapabiliriz çünkü işlemlerimizde. Tekrardan kontrol edelim. beş, yedi daha on iki yapar. on ikinin ikisini buraya yazıyoruz. Birini elde olarak çatıya ekliyoruz değil mi? Bir de burada iki. iki de burada dört. Kaç çıktı? kırk iki. O zaman bulduğumuz sonuç doğru. Çocuklar dikkat ettiniz değil mi? Bak burada toplama işleminde verilmeyen sayıydı bu. Bulmak için çıkarma işleminden faydalandık. Şimdi ikinci bir örneğe geçelim. Evet çocuklar, şimdi ikinci örneğimizi yapacağız. Yine bir soru var karşımızda. Önce sorumuzu okuyalım. Sıla sekiz yaşında, ablası ile Sıla'nın yaşları toplamı yirmi ise Sıla'nın ablası kaç yaşındadır? Bize burada bir yaş problemi verilmiş çocuklar. Hemen verilen bilgileri kontrol edelim. Kimin yaşı verilmiş bize? Sıla'nın yaşı. Kaç yaşında çocuklar? sekiz. Sıla'nın yaşını yazalım. Sıla sekiz yaşında. Peki ondan sonra bize verilen diğer bilgi nedir? Evet, kim söyleyecek? Cevaplarınızı söyleyebilirsiniz. Doğru. Sıla ile ablasının yaşlarının toplamı verilmiş. Kaç? yirmi. Toplamı verilmiş çocuklar. Pekala, toplamı da yerine yazalım. Sıla ile ablasının yaşlarının toplamı bize verilmiş. yirmi. Bizden ne isteniyor peki? Acaba diyor Sıla'nın ablası kaç yaşındadır? Sıla'nın ablasının yaşı belli değil çocuklar. Bu yukarıdaki Sıla'nın ablasının yaşı. Şimdi biz bu Sıla'nın ablasının yaşını bulmak için acaba hangi işlemden faydalanacağız? Evet, cevaplarınızı söyleyebilirsiniz. Çıkarma işleminden faydalanacağız. Birinci örnekte olduğu gibi çocuklar, Sıla'nın ablasının yaşı toplam yaştan büyük müdür, küçük müdür çocuklar? Asıl bizim bilmemiz gereken nokta burası. Evet, Sıla'nın ablasının yaşı toplam yaştan büyük müdür, küçük müdür? Küçüktür diyorsunuz. Doğru, küçüktür. O zaman küçük olanı bulmak için de çıkarma işleminden faydalanıyoruz. Bu toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulma gibi bir etkinliktir çocuklar. Hemen Toplam yaşı yukarı yazıyoruz. Toplam yaş kaç çocuklar? yirmi. Pekala. Sıla'nın yaşı kaçtı çocuklar? Evet, Sıla'nın yaşı kaçtı çocuklar? sekizdi değil mi? Ne yapıyoruz? yirmiden sekizi çıkarıyoruz. yirmiden sekizi çıkardığımız zaman bulacağımız sonuç ablasının yaşı olacaktır. Pekala, işlemimizi yapalım. yirmiden sekiz çıkarsa kaç kalır çocuklar? Bunu hemen aklınızdan yirmiden sekizi geriye doğru sayarak da bulursunuz. Ya da birler basamağından başlayarak işlem yaparak da bulursunuz. Cevaplarınızı söyleyin bakalım. yirmiden sekiz çıkarsa kaç kalır? Evet. Zihninizden buna cevap verebilirsiniz. on iki kalır değil mi? yirmiden sekizi çıkardık, on iki kaldı. Pekala, şimdi bu on iki bulduğumuz yaş ablanın yaşıydı. Şimdi ablanın yaşını yerine yazalım. Acaba yaptığımız işlem doğru mu? Ablanın yaşını yazıyoruz çocuklar. Ve daha sonra da Sıla'nın yaşı ile toplayacağız. Bakalım toplamı bize verecek mi? Ablanın yaşı on iki. on iki ile sekizi topluyoruz çocuklar. iki, sekiz daha on yapar. onun sıfırını buraya yazıyoruz. bir elde. Eldeyi de buraya ekliyoruz. bir de burada var iki. Burada sayı olmadığı için aşağı yazıyoruz. yirmi. Demek ki Sıla'nın ve ablasının yaşlarının toplamı yirmi. Sıla'nın yaşı sekiz ve ablasının yaşı da on ikiymiş. Şimdi son örneğimize geçiyoruz. Üçüncü son örneğimizi de yapacağız. Hemen problemimizi okuyalım. Cem'in yedi şekeri vardır. Ali ile şekerlerini birleştirince on beş tane şekerleri olduğuna göre Ali'nin kaç tane şekeri vardır? Bize burada çocuklar iki kişi vermişler. Birisi Cem, diğeri Ali. Cem'in şekerinin sayısı belli ve ikisinin de toplamını vermişler şekerlerinin. O da belli. Bizden istenen soru nedir? Ali'nin kaç tane şekeri var? Önce Cem'in şekerlerinden başlayalım. Cem'in kaç tane şekeri var çocuklar? yedi tane şekeri var. Cem'in şekerini yazıyoruz. Ali'nin şekerinin sayısı belli mi? Hayır, belli değil. İkisini birleştirmişler. Yani toplamışlar. yedi ile Ali'nin şekerlerinin sayısını toplamışlar. Kaç yapmış? Toplamı vermiş bize çocuklar. on beş yapmış. Pekala, on beşi de yazalım yerine. Şimdi bizden bulması istenen acaba Ali'nin kaç tane şekeri vardır? Ali'nin şekerinin sayısını bulacağız.
Birinci toplanan olarak Cem'in şekerlerinin sayısı, ikinci toplanan olarak da Ali'nin şekerlerinin sayısını düşünün çocuklar. Buradaki sayı bize verilmemiş. Ne verilmiş? Toplamı verilmiş. Yine şu soruyu soruyorum size çocuklar. Verilmeyen bu ikinci toplanan sayı, yani Ali'nin şekerlerinin sayısı toplam şeker sayısından az mıdır, çok mudur? Evet, cevabınızı verin bakalım. Ali'nin şekerinin sayısı toplam şeker sayısından çok mudur, az mıdır? Az dediğinizi duyuyorum. Eğer az ise az olanı bulmak için hangi işlemi yapmamız gerekir çocuklar? Evet, çıkarma işlemi yapmamız gerekir değil mi? Pekala, neden neyi çıkaracağız? Toplamdan verilen Cem'in şekerlerinin sayısını çıkarırsak çocuklar Ali'nin şeker sayısını buluruz. Hemen çıkarma işlemimizi yapalım. on beşten, evet on beşten verilen Cem'in şekerinin sayısı yani, yani yediye çıkarırız çocuklar. Bakalım kaç kalacak? on beşten yediyi çıkarırsak eşittir. Kaç kalır on beşten yedi çıkarsa? Geriye doğru hızlıca sayabilirsiniz. on beşten yedi çıkarsa çocuklar, evet, cevaplarınızı söyleyebilirsiniz. sekiz kalır. on beşten yedi çıktı, eşittir sekiz. Ali'nin şeker sayısını bulduk. Yerine yazalım bakalım, işlemimizi kontrol edelim. Gerçekten doğru yapabilmiş miyiz? Bulduğumuz sonuç doğru mu? Bunu kontrol edeceğiz çocuklar. yedi Cem'in şekerinin sayısı. sekiz Ali'nin şekerinin sayısı. yedi artı sekiz eşittir on beş yapar. Böylece sorumuzu doğru bir şekilde çözmüş olduk çocuklar. Diğer bir dersimizde görüşene kadar kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.